Sağ olun Sayın Valim.
Merhaba.
Sayın Valim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Bayramınız kutlu olsun. Senin de bayramın kutlu olsun. Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Sen nasılsın? İyisin. Kaç çocuk var?
Yani, yani.
Üç tane. Maşallah. En büyükleri sensin. Tebrik ediyorum Kenan. Sen hep böyle git. Böyle gidersen hedefte ne var?
Yazılım mühendisi.
Hadi bakalım, olur inşallah.
Huvellezî ersele rasûlehu bil-hudâ ve dînil hakki liyuzhirahu aled-dîni kullih ve kefâ billâhi şehîdâ.
Hasıl olan ecir ve sevabı bütün şehitlerimizin, gazilerimizin ruhlarına hediye eyledik. Sen ruhlarını hissedar eyle ya Rabbi. Hasaten ve özellikle vesilesiyle buraya toplandığımız merhum şehidimiz Hüseyin kardeşimizin de ruhuna hediye eyledik. Sen ruhlarını şad eyle ya Rabbi.
Allah mekanını cennet etsin. Bayramınız kutlu olsun. Yapacağımız bir şey olursa ne gerekiyorsa yaparız. Ondan hiç şüpheniz olmasın.
Çok sağ olun. Biliyorum. Onu da sağ olun. Hepsi, yani herkes çok yardımcı oluyor her konuda. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık inşallah.
Çocuklarımız maşallah Allah'ın izniyle çok iyi.
Çok şükür.
Çok da akıllılar. Allah nazardan saklasın inşallah.
Teşekkür ederim. Tekrar ayaklarınıza sağlık.
Çok mutlu oldum ben seni tanıdığıma. Bayramın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Kenan çok teşekkür ederim.